Bu videoda sistemlerin, teorilerin ve kanunların işlemediği, fizik teorilerin alt üst olduğu bir bölgeden, bir mekandan, bir yerden bahsedeceğiz. Evrenin sınırı dediğimiz, hayallerimizin bile ulaşamadığı çok uzaktaki sınırına gideceğiz. Bu bölgede olan bitenleri, işleyen olaylar dizisini, prosesleri anlatacağız. Evrenin oluşumunun büyük patlama ile olduğunu bize kozmik dalga radyasyonu yani CMP teorileri anlatmaktadır. CMP dediğimiz arka fon ışıması, evrenin patlama sonrası şişmeye, kozmik enflasyona uğradığı 325 bininci yılda plazmanın seyreldiği ve ışığın ilk ortaya çıkış anıdır. 3000 Kelvin dereceli ilk ışıma, evren genişledikçe soğuyarak enerjisi düşen ve şu anda 2.72 Kelvin dalga boyunda uzaydan her yönde gelen radyo dalgalarını oluşturmaktadır. Yani CMP, büyük patlamanın geçmişten bize gelen imzası, kanıtıdır. Peki karanlık madde nedir dersek, Big Bang öncesi tekilliğin kendisidir. Maddenin ilkel formasyonu içinde barındıran altyapısı diyebiliriz. Ama bu yapı çok büyük olduğu için belli bir yere kadar sıkışmakta ve sonrasında patlayarak çok sevdiği ve stabil olduğu geniş alanlara yayılmaktadır. Tekillik dönemi fiziğin bilmediğimiz ve tanımlayamadığımız kanunlarının olduğu dönem olup mevcut ekipmanlarımızla ölçülemez haldedir. Zaten tekilliğin tanımı da odur. Karanlık maddenin bir yerdeki miktarı belli potansiyelin üstünde ise orada madde oluşmamaktadır. Öncelikle evrenin kenarı derken bizim evrene ait sınırdan bahsediyoruz ve bu sınırın hangi maddeden yapıldığı hakkında konuşacağız. Video bittiğinde bu sınır hakkındaki pek çok gizemin ortadan kalktığını ve bu sınırın zihinlerde öngörülebilir duruma geldiğini göreceğiz. James Webb Teleskopu ile uçsuz bucaksız sandığımız evrenin aslında bir sınırı olduğu gerçeğiyle karşı karşıya kalmaya başladık. 13.8 milyar yıl önce meydana gelen Big Bang olayı ve CMP radyasyonuna dayanılarak yapılan hesaplamalar evrenin görülebilir sınırının 92 milyar ışık yılı olduğunu göstermiştir. 92 milyar ışık yılı bizim ışığa ve radyo frekansa dayalı gözlemlerimizin son sınırıdır.
Ufuk ötesinde yer alan gerçek sınır ne kadar uzaklıkta dersek, görmediğimiz ufuk ötesi sınır yine kozmik dalga ışıması esas alınarak oluşturulmuş toroidal evren modeline göre 300 milyar ışık yılıdır. Yani evren 300 milyar ışık yılı çapında bir küredir. Toroidal evren modeli Big Bang ve fizik yasalarıyla uyumludur. Evrenin yapısını açıklayabilmektedir. 300 milyar ışık yılı ötede bulunan sınır tabii ki sonsuz olarak ifadelendirilecektir. Madem sınırları olan bir evrende yaşıyoruz, bu sınır dediğimiz küresel çeperin hangi maddeden yapıldığına dair ilk kanıtları sunmaya başlayalım. Biliyorsunuz Samanyolu galaksimiz KBC süper boşluğunda yer almaktadır. Bu boşluk yaklaşık 1.2 milyar ışık yılı çapındadır. KBC süper boşluğu madde bakımından öylesine fakirdir ki içinde biz dahil 5-10 galaksiyi ancak barındırır. Peki bu boşlukta madde barındırmayan şey nedir diye sorulunca yapılan araştırmalar karanlık maddenin çok fazla bulunmasından kaynaklandığını göstermiştir. Bu boşluktaki karanlık madde öyle yoğundur ki uzay zamanı aşırı bükmekte ve bilimdeki adıyla Sachs-Wolfe etkisi yaratmakta, ışığın yayılımını etkileyerek ışığın geri dönmediği hem içeriden hem dışarıdan bakan biri tarafından izole olmuş kapkaranlık bir bölge gibi davranmaktadır. Süper boşluklar bu halleriyle evrenin çeperleri hakkında, sınırlar hakkında bilgi vermektedir. Evrenin kenarı karanlık maddeyle kuşatılmış durumdadır. Kozmik enflasyon döneminde maddeye dönüşmeyen karanlık madde çeperlerde küresel sınırda yoğunlaşarak sahip olduğu karanlık enerji ile birlikte evreni hızla genişletmektedir. Galaksileri ise maddeyi ise çeperin ortasına iterek küresel bir geometri ortaya çıkarmakta, her yönde aynı miktarda gördüğümüz izotropik madde dağılımı etkisi yaratmaktadır. CMP, kozmik dalga fon ışıması bu izotropik dağılımı göstermektedir. Peki, karanlık maddenin evrenin sınırında yoğunlaşması o bölgeyi ne yapmaktadır? Ne hale getirmektedir? Karanlık maddenin çeperdeki aşırı yoğunluğu uzayı aşırı bükerek tekilliği oluşturmakta, çeperlerin içine girilemez ve çıkılamaz bir boyuta dönüştürmektedir. Aynen kara deliğin olay ufkunda olduğu gibi. O bölge tamamen siyah olup bize gelen ışık yoktur.